Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza bu dersimizde de Futoshiki yani mantık bulmacası olarak verilen kırkıncı sayfadaki bulmacanın çözümüyle başlıyoruz. Futoshiki eşit değil anlamına gelen Japon mantık oyunudur. dört çarpı dört, beş çarpı beş, altı çarpı altı gibi çeşitleri vardır. Oyun tablosunda sayılar büyüktür, küçüktür sembollerine dikkat edilerek yerleştirilir. Örneğin dört çarpı dört Futoshiki'de her satıra ve sütuna bir, iki, üç, dört rakamlarını bir defa yazmak zorundasınız. Bu verilen kurala göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz demiş. Bu arada kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Bakın bu bulmacayı nasıl çözüyoruz. Çocuklar büyüktür küçüktür işaretleri koyacağız aralarına ve her satırda bir, iki, üç, dört rakamlarından bir tane yazılacak. Sütunda da aynı şekilde bir tane yazılacak. Bu dört çarpı dört bir bulmaca. Bunun beş çarpı beşi altı çarpı altısı olduğunda da birden altıya kadar. beş çarpı beş ise birden beşe kadar yazılacakmış. Şimdi bakalım ipuçlarına. Çocuklar burada dört var. Burada da dört var. Bakın ilk sırada dört olmalı. Ancak buraya ve buraya yazamayız. Burada var çünkü buralarda. Peki nereye yazacağız? Burada da iki var. Tek bir seçeneğimiz kalıyor. dördü buraya yazacağız. Gördüğünüz gibi dördü buraya yazarsak ilk satırda dört olur ve sütununda da dört yok. Gördüğünüz gibi bakın burada öyle olacak. Peki geriye ne kalıyor ilk satır için? iki var, dört var, bir ile üç kalıyor. üçü buraya yazarsak üç büyüktür birden olacak. Tamam mı? Mantığı bu. Şimdi işaretlerini koyalım. bir küçüktür dörtten, dört büyüktür ikiden. Bu şekilde de işaretleri koyarak ilerleyeceğiz. Peki üçüncü sütuna bakalım. dört var, iki var. Ne olacak? üç ve bir olacak. Bakın ben buraya bir yazarsam bir büyük olmaz ki. En küçük sayı burada birden dörde kadar olanlar için sadece e, bir, bir en küçük sayımız. O yüzden buraya üç yazacağım. üç büyüktür diyeceğim. Buraya da bir yazacağım. Bakın burada iki var. Bu sütundaki iki var. Buraya iki yazamam. Neden? O sütunda iki var. Dolayısıyla o ikiyi nereye yazacağım? En alttaki satırın en başına yazacağım. iki burada oldu mu? iki, dört, bir var. üç de burada olacak. Ve yavaş yavaş kendiliğinden çıkmaya başlıyor. Bu arada işaretlerimizi de unutmayalım. dört büyüktür ikiden, iki küçüktür üçten, üç büyüktür birden, bir küçüktür üçten, dört büyüktür birden, iki küçüktür dörtten. Başka var mı işaret? Yok. Devam edelim. İlk sütunumuza bakalım. Hangisi eksik? bir eksik. üç, dört, iki var. bir yazacağız. bir yazdıktan sonra yine işaretlerini koyalım. üç büyüktür birden, bir küçüktür dörtten, dört büyüktür ikiden. Yazdıktan sonra şimdi üçüncü satıra bakalım. dört var, üç var, iki ve bir olacak. ikiyi buraya yazamayacağıma göre çocuklar ikiyi buraya yazacağım. iki çünkü e, en sağdaki sütunda var. Bakın en üstte ipucu olarak vermişti. E, dört, iki, üç var. Buraya da bir yazacağım. En sağdaki sütuna bakın. iki, bir, üç var. Buraya da ne yazacağım? dört yazacağım. İkinci satıra bakın. bir var, iki var, dört var. Buraya da üç yazacağım. İşte gördüğünüz gibi sayılarımız oluştu. Şimdi işaretlerini yazalım. bir küçüktür üçten, üç büyüktür ikiden, iki küçüktür dörtten. dört büyüktür ikiden, dört büyüktür birden, bir küçüktür üçten. iki küçüktür üçten, dört büyüktür ikiden. üç büyüktür ikiden, bir küçüktür üçten. iki küçüktür dörtten. Bakalım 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 işaret koymadığımız yer var mı? Bir kontrol edelim. En baştaki satırda üç bir dört iki, bir üç, ikinci satırda bir üç iki dört, dört iki üç bir, iki dört bir üç. Gördüğünüz gibi her satır ve sütunda bir iki üç dörtten birer kez yazılacak şekilde böyle bulmacamızı çözüyoruz. Sonrasında ne demiş? Siz de değişik bir Futoshiki örneği bularak çözebilirsiniz demiş. Evet, çözdüyseniz kontrolünüzü bu şekilde yapabilir. Bundan sonraki Futoshikilerde de bunlara dikkat edebilirsiniz. İpuçlarından yola çıkarak verilmeyen yerleri bulmaya çalışın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşürüz.